Merhabalar, Windows yedi kuruluma hoş geldiniz. İlk olarak Windows yedi D V D'sini D V D sürücümüze yerleştirip bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Windows'umuz açılıyor. Bu aşamada yükleme dilini, zaman dilimi ve klavye türünü seçiyoruz. Kurulum dilimiz İngilizce olduğu için burayı değiştirmiyoruz. Burada Türkçe'yi seçiyoruz. Klavyemiz Türkçe olarak kalıyor ve buradan Install Now'a tıklıyoruz. Burada lisans anlaşması geliyor. Onaylayıp devam ediyoruz. Buradaki Upgrade seçeneği var olan Windows sürümünün üzerine yapılacak kurulumlar, kurulumlarda seçilmelidir. Diğer bir seçenek ise, e, Custom seçeneği ve biz bu ekranda kurulumun yapılacağı diski seçiyoruz. Next butonu ile devam ediyoruz. Bu ekranda aşağı, sonraki aşamalarını takip edeceğimiz yerdir. Bilgisayarınızın hızı ile alakalı olarak yükleme süresi değişebilir. <clears throat> Bu aşamada gün-, güncelleştirmeler yüklenecek. Bilgisayarımız yeniden başlayacak ve son aşamaya geçeceğiz. Windows kullanılacak servisleri başlatılıyor. İlk kullanım için bilgisayar hazırlanıyor şu an. Bu aşamada bir kullanıcı adı girmemiz gerekmekte. Ve Next ile devam ediyoruz. Kullanıcı hesabımızda kullanacağımız parolayı oluşturuyoruz. Tekrarlıyoruz parolamızı. Ve buraya da parolamızı hatırlatacak bir ipucu girmemiz gerekiyor. Aksi halde kurulum devam etmez. Bu ekranda lisans numarasını girebiliriz ya da daha sonra internet üzerinden işletim sistemini aktif edebiliriz. Next butonu ile devam ediyoruz. Bu ekranda otomatik güncelleme ayarlarımızı seçiyoruz. Tavsiyem önerildiği şekilde seçmeniz. Bu ekranda sistem, tarih, saat ayarlarını yap- yapacağız. Tarih ve saat doğruysa Next butonu ile devam edebiliriz. Bu ekranda ise kullandığımız bilgisayarın bulunduğu yere göre lokasyon seçimini yapıyoruz. Ben ev bilgisayarım olduğu için birincisini Home Network olarak seçiyorum. Uygulama ayarlar uygulanıyor. Windows yedi kurulumu sonlandırılıyor. Masaüstü hazırlanıyor. Evet, Windows yedimiz kurulmuş bulunmakta. Hayırlısı olsun. İyi günler.